Merhaba 7. sınıf öğrencileri. 7. sınıfın 6. ünitesi olan Celebration ünitesinin konu anlatım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Videoya devam etmeden önce sağ üstte kartını bıraktığım videodan bu ünitenin kelimelerini öğrenebilirsiniz ya da tekrar edebilirsiniz. Kalem defterleriniz hazırsa haydi derse başlayalım. Bu ünitemizin içerisinde sıklıkla bir partinin nasıl organize edileceğini anlatan parçalar, hikayeler, okuma parçaları okuyabilirsiniz. Bir şeyin, bir işlemin basamaklarının sırasını anlatırken anlamak için biz bazı sıralama kelimeleri kullanıyoruz. Yani o adımı söylemeden önce o adımın kaçıncı sırada yapılacağını ifade eden bazı sıralama kelimeleri kullanıyoruz. Bunlara bakalım. First, ilk olarak. Second, ikinci olarak. Next, sonra. Then, daha sonra. After that, bundan sonra ve finally, son olarak şeklinde. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. First ve final'in yeri hiçbir zaman, first, second ve final'in yeri hiçbir zaman değişmez. Ama next, then veya after dedi birbirlerinin yerlerine kullanabiliriz. İsterseniz bir sonraki bölümde burada gördüğümüz resimlerin, burada gördüğümüz parti hazırlıklarının nasıl yapıldığını kısaca anlatalım. İlk resimde ne görüyoruz? İlk resimde, değil mi, bir yerin süslendiğini görüyoruz. Bakın bir doğum günü partisi nasıl organize edilir? Şimdi onu anlattığımızı düşünün. Resimlere bakarak anlatalım. Birincisi first decorate the place. İlk önce yeri dekore et, süsle. Bakın ikincisinde guest list demiş. Yani misafir listesi, demek ki misafir konuk listesi hazırlayacak. Then sonra prepare a guest list. Sonra bir misafir listesi hazırla. Daha sonraki resimde yiyecek içecekleri görüyoruz. Yani next prepare food and beverages. Yiyecek içecekleri hazırla. Ve son olarak da bir müzik dinleyen birisi. Müzikle ilgili bir şey var. Finally son olarak arrange music for the party. Son olarak da parti için müziği ayarla şeklinde devam edebilir.
Davet etme ya da teklifte bulunma konusunu işleyeceğiz. İsterseniz ilk başlığımızla başlayalım. Making an offer, teklif etme. Birisine bir şey yapmayı teklif ederken burada koyuyla yazılmış bazı ifadeler görüyoruz. Bu ifadelerin hepsinin ortak amacı teklif yaparken ya da birisine bir şey yapmaya davet ederken kullanılıyorlar. Fakat aralarında bazı farklılıklar var. İsterseniz onlara bakalım. Let's. Let'ten sonra direkt bir fiil gelir. Bakın burada önce verb ne, noun ne ona bakalım. Verb fiil demek. Go, come, see, watch. Bunlar İngilizce'de fiiller ve verb şeklinde adlandırılır. Noun ise isim demek. İşte hamburger, fruit juice, science fiction movie, table, teacher. Bunlar da birer isim. Burada verb'den sonra bu şekilde parantez içerisinde ing varsa buradaki fiilin ing eki alabileceğini gösteriyor.
Let's plus verb. Yani let's'ten sonra gelen bir fiil var. Hadi yapalım anlamına geliyor. Bunlarla ilgili örnekleri birazdan göreceğiz. Do you want? İster misin? Do you want'tan sonra bir isim gelir. Nokta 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 ister misin? Eğer bir fiil gelecekse o zaman do you want to diyoruz. Nokta nokta yapmayı ister misin? Aynı şey would you like için de geçerli. Would you like artı noun. Nokta nokta ister misin? Eğer bir şey yapmayı ister misin diyeceksek would you like to şey getiriyoruz. Yani burada would you like ve fiil arasında to getiriyoruz. How about ve what about. Bunların ikisinin anlamları aynı. How about ve what about'tan sonra bir isim de kullanabiliriz. Eğer bir fiil kullanacaksak burada fiile ing ekliyoruz. Ve sonlarında soru işareti var. Shall we'den sonra fiil geliyor. Nokta nokta yapalım mı? Why don't we'den sonra yine fiil geliyor. Nokta noktayı neden yapmıyoruz? Ya da burada why don't you? Yani sen neden yapmıyorsun şeklinde olabilir. İsterseniz şimdi örneklere bakalım. Let's go out for a walk. Hadi yürüyüşe çıkalım. Bakın burada bir soru işareti yok. Bu bir soru cümlesi değil ama teklif içeriyor. Hadi yapalım, hadi birlikte yürüyüşe çıkalım. Do you want some fruit juice? Biraz meyve suyu ister misin? Burada isim gelmiş. Do you want to come to the theater? Tiyatroya gelmek ister misin? Bakın burada come fiili olduğu için come'dan önce to kullanıyoruz. Would you like a slice of pizza? Bir dilim pizza ister misin? Would you like'dan sonra bir isim gelmiş. Would you like to join us? Bize katılmak ister misin? Burada da fiil geldiği için to kullanılmış. How about ve what about? How about a slumber party on Sunday? Pazar günü slumber party yani pijama partisine ne dersin? Tabii bir teklif var. What about meeting at 8 o'clock? Saat 8'de buluşmaya ne dersin? Bakın meet fiil olduğu için what about'la kullanılan dolayı ing ekliyoruz. Shall we see a sci-fi movie? Science fiction kısaltılmışı. Bilim kurgu filmi izleyelim mi? Anlamına geliyor. Why don't we chat online tonight? Bu gece neden online chat yapmıyoruz, yani online sohbet etmiyoruz? Tek cümlesi de bulunmuş. Why don't sanki böyle olumsuz bir soruymuş gibi gözükebilir. Hani bir şeyin sebebini soruyormuş gibi gözükebilir ama hayır. Burada why don't we ya da why don't you birer teklif etmek için kullanılan kalıplardan bir tanesi. Accepting and refusing diğer konumuz, diğer kazanımımız, öğrenmemiz gereken bu teklifler veya davetler nasıl kabul ediliyor veya nasıl reddediliyor. İsterseniz önce teklif veya daveti kabul etme ifadelerine bakalım. Bunlar karşımıza hem kitabımızda hem de testlerde, sınavlarda karşımıza çıkabilecek ifadeler. Sure, that sounds fun. Great, that sounds great, that sounds awesome ifadesi. Yani elbette bu kulağa harika geliyor, eğlenceli geliyor Diye. Ya da I would like ya da I would love to come. Gelmek isterim. That's a great good idea. Bu iyi bir fikir. Harika bir fikir. I will be there for sure. Kesinlikle orada olacağım. Great, harika. Certainly, kesinlikle. Definitely, kesinlikle. Yeah, why not? Neden olmasın? Bakın burada not olumsuz ilk ama why not? Neden olmasın? Önemli. Teklifi kabul ederken kullanıyoruz. Yeah, that would be great. Evet, bu harika olurdu. Da teklifleri kabul etmek için kullandığımız. Bu son iki ifadeye dikkat edelim. Bunlar önemli. I can't miss this chance, the opportunity. Bu fırsatı kaçıramam ya da bu şansı kaçıramam cümlesi burada teklifi kabul ettiğimizi gösterir. Ya da I can't refuse it. Onu reddedemem. Bakın burada iki tane aynı matematikte eksi eksi çarpımı artı olur. Burada da can't olumsuz, refuse olumsuz. Bunlar birleştiğinde olumlu bir anlama geliyor. Peki refusing nasıl teklifler reddedilir ya da teklif reddetmek için kullanılan kalıplar neler? Birlikte onlara bakalım. I would like to but I can't. İsterim ama yapamam. Bakın tekliflerin cevaplarındaki but ifadesine, but olumsuzluk ekine, olumsuzluk bağlacına. Bu bağlaca dikkat edelim. Bu bağlaçlar öncesi olumluysa sonrası olumsuz olması gerekiyor. Eğer öncesi olumsuzsa but'tan sonraki kısım olumlu olması gerekiyor. O yüzden but'a dikkat ediyoruz. Ama fakat anlamına geliyor. Sorry, üzgünüm, but I can't make it. Ama onu yapamam. Another time maybe. Belki başka sefere, başka zamana. I'm afraid I can't. Korkarım ki yapamam. I'm sorry but I can't. Üzgünüm ama yapamam. Yani I can't burada bitirilmiş cümle ama I can't come, gelemem. Ya da I can't see it. Onu izleyemem. No thanks. Hayır teşekkürler. Well, I don't think so. Hayır, yani öyle olduğunu düşünmüyorum. Sorry but I am very busy. Üzgünüm ama çok meşgulüm demiş. Ve sonuncu ifademiz I can't accept it. Bakın onu kabul edemem. Bu da yine dikkat etmesi gereken ifadelerden birisi. Burada accept var diye bu kabul etme ifadesi olmuyor. Burada öncesinde can't, yani cümle olumsuz yapılmış.
Telling quantity yani miktar belirtme. Miktar bildiren ifadeleri geçmeden önce sayılabilir ve sayılamayan isimleri, İngilizce'de sayılabilir ve sayılamayan isimleri iyi anlamamız gerekiyor. Countable noun, sayılabilir isimler. Sayılabilen isimler sayılar kullanarak sayabildiğimiz şeylerdir. Tekil ve çoğul halleri vardır. Bakın apple, apples, elma, elmalar ya da dog, köpek, dogs, köpekler. Tekil hallerinde kendisinden önce e ya da n kullanırız. Çoğul halinde ise sonra s takısı alır. Bakın burada apple, apples, dog, dogs. İngilizce çoğul yaparken ismimizin sonuna s takısı ekliyoruz. Uncountable nouns yani sayılamayan isimlerse sayılarla, rakamlarla sayamadığımız şeylerdir. Ve onların genellikle çoğul halleri yoktur. Yani sayılamayan bir şeyin çoğul hali yoktur. Coffee, kahve, jam, reçel, rice, pirinç, bread, ekmek. Ekmek de sayılamaz. İngilizce ekmek sayılamaz. Ama sayılabilir hale getirmek için kullanılan bazı yapılar var. Şimdilik ama ekmeğin kendisini sayamıyorum. Mesela para da İngilizce'de sayılmaz ama para birimi sayılabilir.
Evet, burada hızlıca şöyle bir etkinlik var sizin için. Sayılabilen isimlere C, sayılamayan isimlere ise an koyacağız. Burada videoyu durdurup önce aktiviteyi kendiniz yapabilirsiniz. Ben birazdan size cevapları göstereceğim. Evet, cevaplarımıza bakalım. Bread sayılamaz demiştik. Uncountable. Cake yine sayılamaz. Uncountable. Dog sayılabilir. Countable. Tea sayılamaz. Student sayılabilir. Cheese, peynir sayılamaz. Computer sayılabilir. Water sayılamaz. Tekil sayılabilir isimlerden önce e ya da an kullanırız ve bir anlamına gelir. Sessiz harflerle başlayan kelimelerde e kullanıyoruz. Çoğunlukla bu şekilde. Sesli harflerle başlayan kelimelerde ise an kullanıyoruz. Mesela a tomato, bir domates. Bakın burada tomato yani domates kelimesi İngilizce'de sessiz bir harfle başlıyor. A cat. Bakın yine sessiz bir harfle başladığı için bir cat. A cat, bir kedi. An elephant. An elephant. Bakın elephant kelimesi sesli bir harfle başladığı için bir fil derken an elephant. An umbrella. An umbrella. Şemsiye kelimesi sesli bir harfle başladığı için yine bir şemsiye derken burada an kullanıyoruz. Evet, şimdi e ve an için quiz zamanı. Kelimelerimizden önce e mi an mi kullanacağız? Ona karar vereceğiz. Tekrar kuralımızı hatırlayalım. Genellikle sessizle başlayan kelimelerden önce e kullanıyoruz. Sesliyle başlayan kelimelerden önce ise an kullanıyoruz. Şimdi orange ne olacak? Evet, an orange. Orange bakın sesli bir harfle başlamış. Evet, diğer kelimemize geçelim. A house. Bir ev derken bakın a house. Pencil. A or N hangisi? A pencil. Envelope. An envelope. Rabbit. Rabbit. A rabbit. Apple. Apple. An apple. Evet, şimdi ise tekrar miktar bildiren ifadelerimizden some ve any'e bakalım. Evet, some. Some sayılabilen çoğul isimlerden ya da sayılamayan isimlerden önce kullanılır. Çoğunlukla olumlu cümlelerde kullanıyoruz. Anlamına bakalım. Some eggs. Birkaç yumurta. Eğer sayılabilen isimlerde kullanıyorsa birkaç anlamına geliyor. Some butter. Biraz tereyağı. Some friends. Birkaç arkadaş. Some milk. Biraz süt. Any. Hiç anlamındadır. Sayılabilen çoğul isimlerle ve sayılamayan isimlerle kullanılır. Çoğunlukla olumsuz cümlelerde kullanıyoruz. Any eggs, hiç yumurta. Any butter, hiç tereyağı. Any money, hiç para. Any milk, hiç süt. Evet, burada da karşılıklı olarak, karşılaştırma olarak some ve any görüyoruz. We need some party hats for the guests. Misafirler için birkaç tane parti şapkası ihtiyacımız var. We don't need any party hats for the guests. Misafirler için hiç parti şapkasına ihtiyacımız yok. There is some milk in the fridge. Buzdolabında biraz süt var. There isn't any milk in the fridge. Buzdolabında hiç süt yok. Can you go to the market? Markete gider misin? I have some time for homework before dinner. Akşam yemeğinden önce ödev için biraz vaktim var. I don't have any time for homework before dinner. Akşam yemeğinden önce ödev için hiç vaktim yok. So I will do it after dinner. Bu yüzden akşam yemeğinden sonra yapacağım.
Evet, any olumsuz cümleler haricinde genellikle sorularda da kullanılır. Örneklere bakalım. Are there any oranges in the fridge? Buzdolabında hiç portakal var mı? Do you know any famous people? Hiç ünlü insan tanıyor musun? Do you have any children? Hiç çocuğun var mı? Do you need any flour? Hiç una ihtiyacın var mı? Şeklinde kullanırız. Ama some'ı da bazı soru cümlelerinde kullanıyoruz. Mesela ne zaman? Bir şey teklif ettiğimizde would you like some coffee? Biraz kahve ister misin? Burada bakın any değil some kullanıyoruz. Ya da bir şey istediğimizde can I have some salt please? Biraz tuz alabilir miyim lütfen? Ya da bir şey önerdiğimizde why don't we watch some movies on TV tonight? Bu gece televizyonda neden birkaç film izlemiyoruz derken yine burada some kullanıyoruz.
Evet. A few. A few ise küçük sayıda insan, kişilerden veya nesnelerden bahsetmek için olumlu cümlelerde, bakın dikkat edin, sadece olumlu cümlelerde ve sayılabilen isimlerde kullanılır. Yani az anlamındadır ama sayılabilen isimlerle kullanıyoruz. Ve sadece olumlu cümlelerde. İlk önce bu şekilde örneklere bakalım. A few eggs, yani az yumurta. A few candles, az mum. A few friends, az arkadaş. A few hats, az şapka. Şimdi a little'a bakalım. A little ise o da yine az anlamında ama küçük miktarlarda bahsetmek için olumlu cümlelerde sayılamayan isimlerle kullanıyoruz. Yani a few sayılabilenlerle kullanıyorduk. A little'ı sayılamayanlarla kullanıyoruz. A little milk, az süt. A little money, az para. A little cake, az kek. A little juice, az meyve suyu. Şimdi a few ve a little'ı karşılaştırma olarak görelim. We can't decorate the room because we have only a few balloons. Odayı süsleyemiyoruz çünkü sadece az, yani birkaç balonumuz var diyebiliriz. Aslında a few some'la benzer anlamlara sahip. I have a few amazing CDs, I can bring them. Yani birkaç sayıda harika CD'lerim var, onları getirebilirim demiş. A little'sa yine o da az anlamında ama bakın kendisinden sonra hep sayılamayan bir isim geliyor. We have only a little money for a surprise party. Sürpriz parti için sadece az paramız var. There is a little milk in the fridge. Can you go to the market? Buzdolabında az süt var, markete gider misin? Diğer bir miktar belirten ifadelerimiz ise a lot of. A lot of olumlu cümlelerde sayılabilen veya sayılamayanlar isimlerle bir şeyin çok büyük bir miktarda olduğundan bahsetmek için kullanıyoruz. Yani a lot of'un karşılığı, sözlük karşılığı çok demek. Olumlu cümlelerde kullanıyoruz ve hem sayılabilen hem de sayılamayanlarla kullanabiliriz. He eats a lot of apples. O yer. Apple sayılabilen. Nasıl elma yer? Çok elma yer. I drink a lot of milk. Milk sayılamayan bir şey. Ben içerim. Ne kadar süt içerim? Çok süt içerim. The wedding party was very crowded. There were a lot of people. Düğün çok kalabalıktı.
Vardı. Ne kadar insan vardı? A lot of people. Çok insan vardı. People da bakın sayılabilen bir isim. He does a lot of sports and works hard at the gym. O çok spor yapar ve spor salonunda sıkı çalışır şeklinde. A lot of'un haricinde çok anlamına gelen iki kelimemiz daha var. Bunlardan bir tanesi many, bir tanesi de much. Many ve much'ı biz genelde olumsuz ve soru cümlelerinde kullanıyoruz. A lot of'u olumlu cümlelerde kullanıyoruz. Çok anlamında, ama olumsuz ve soru cümlelerinde çok anlamında bir şey kullanacaksak bu many ya da much olmalı ama burada da bir fark var. Many'yi biz sayılabilen isimlerle kullanıyoruz. Much'ı ise sayılamayan isimlerle kullanıyoruz. Genellikle de many ve much'ı sorularda ve olumsuz cümlelerde kullanırız. Şimdi örnek cümlelerimize bakalım. We don't have many books. Bakın, çok kitabım yok demek istemiş. Burada a lot of kullanamıyoruz. Neden? Çünkü bu cümle olumsuz. Books, yani kitaplar sayılabilir olduğu için de burada many'yi tercih etmemiz gerekiyor. We don't have many books. Çok kitabımız yok. Peki bu ne anlama geliyor? We have a small number. Yani küçük sayıda kitabımız var. Yani atıyorum 2-3 tane kitabımız var demek. Mesela we have a lot of books desek, çok kitabım var desek orada değil mi? 10-15 tane, belki daha fazla. I don't have much money. Çok param yok. Bakın burada yine a lot of yerine much kullanılmış. Çünkü a lot of'u olumsuz ve soru cümlelerinde kullanamıyoruz. Neden much kullanılmış? Çünkü money para sayılamayan bir isim. Yani bu I don't have much money ne demek istiyoruz? I have a small money. Yani çok küçük miktarda param var demek. Peki miktar sorarken hangi soru ifadelerini, hangi soru kalıplarını kullanıyoruz? How many ve how much'ı kullanıyoruz. How many'yi sayılabilen isimlerle kullanıyoruz. How much ise sayılamayan isimlerle kullanıyoruz. How many Türkçe'de kaç tane anlamına geliyor. How much ise ne kadar anlamına geliyor. How many ve how much'tan sonra direkt ismi kendisini getiriyoruz. Örnek cümlelere bakalım. How many days are there in January? Ocak ayında kaç gün var? Bakın how many daha sonra adetini sormak istediğimiz şeyi çoğul halinde getiriyoruz. How many days? How many cousins do you have? Kaç tane kuzenin var? Yine how many cousins do you have? How many books did you buy? Kaç tane kitap satın aldın? How much örneklere bakalım. Burada yine how much'tan sonra miktarını merak ettiğimiz şeyi getiriyoruz. How much time do we have to finish the test? Testi bitirmek için ne kadar vaktimiz var? How much sugar would you like in your coffee? Kahvende ne kadar şeker istersin? How much money did you spend? Ne kadar para harcadın şeklinde. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.